Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı e, arkadaşlarıyla buluşacağını söylemiş ve bizlerle makyajını nasıl yaptığını paylaşacakmış. Öyle bir söz vermiş ve bizlerle makyaj videosu paylaşmış. Hemen Hazal Subaşı'nın makyaj videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, herkes Hazal Subaşı'nın makyaj videosunu çok merak ediyor. Ee, ve nasıl olacağını çok merak etmiş. Hazal Subaşı'dan fanlarına makyaj videosuysa fanlarını çok mutlu etmiş. Fanlar çok duygulandılar. Hazal Subaşı fanlarına çok özen gösteriyor. Onlarla çok samimi ve herkes fanlarıyla Hazal Subaşı'nın samimiyetine hayran. Hazal Subaşı'dan gelecek olan yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.